Sevgili ruh arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte hayatını değiştirecek çok güçlü bir yöntemle buluşacağız. Kas testi. Kas testi, bilinçaltının bize verdiği cevabı beden üzerinden okumamıza yardımcı olur. Çünkü beden asla yalan söylemez. Senin zihnin bazen bunu istiyorum der ama bedenin ve bilinçaltın hayır, buna hazır değilim diyebilir. İşte bu test gerçek cevabı duymana izin verir. Bugün hem kas testini öğreneceğiz hem de bolluk, ilişkiler, sağlık, kariyer ve içsel değer konularında uygulamalı olarak yapacağız sevgili arkadaşlar. Sonunda ise her alan için size özel olumlamalarla yeni bir enerji kodu oluşturmak için geldim. Şimdi ilk öncelikle kan te- kas testi nedir ve nasıl yapılır? Ayakta dimdik dur. Ayakların yere sağlam bassın. Gözlerini kapat, kalbine odaklan. Önce kendine, bunu sadece bir deneme olarak yapın. Benim adım, gerçek adınızı burada söyleyin. Benim adım MeLDaNuR. Bedenin öne doğru hafifçe gidecek. İşte bu evet cevabıdır. Sonra tekrardan gözlerinizi kapatın, kalbinize odaklanın. Benim adım, bu sefer de yanlış bir isim söyleyin. Benim adım Fatma. Bedenin geriye gidecek. Bu da senin hayır cevabındır. Aslında bunu bir pandül gibi düşünebilirsiniz. İşte bedenin evet, hayır cevabı bu şekilde ortaya çıkabilir. Bunu isminizle deneyin. Doğru bildiğiniz, işte kızınızın ismi, eşinizin ismi, anne babanızın ismi, bu şekilde ilk öncelikle biraz alıştırma yapmanızı söyleyebilirim sizlere. Peki alanlara göre kas testi çalışmaları nasıl yapılır? Eğer bolluk ve bereketle ilgili alamadığınız paralar, maddiyatla ilgili sıkıntılarınız varsa soru. Soruları kendinize göre değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Parayı hayatıma kolayca kabul etmeme izin veriyor muyum? Cevap hayır ise orada bir blokaj var demektir. Olumlamanız ise ben bolluk ve bereketi sevgiyle kabul ediyorum. Evrenin tüm kapıları bana açılıyor. İlişkiler ve sevgiyle ilgili bir problem, bir sorun var ise kalbimi gerçek sevgiyi yaşamaya açıyor muyum? Soru bu olabilir. Dediğim gibi soruları siz de kendinize ilişkin değiştirebilirsiniz. Olumlama ise sevgiye layığım, kalbim koşulsuz sevgiyi almaya ve vermeye hazır.
Eğer kilo problemi, sağlıkla ilgili, bedenle ilgili bir problem varsa bedenime sevgiyle bakıyor muyum sorusunu çok kolayca sorabilirsiniz. Her hücrem ilahi sağlık ve ışıkla dolu. Bedenim benim dostum, ona şefkatle yaklaşıyorum. Kariyerle ilgili bir planınız varsa veya iş arama konusuyla ilgili problem yaşıyorsanız kendi potansiyelimi ortaya koymama izin veriyor muyum? Ben yeteneklerimi güvenle sergiliyorum. Evren bana destek oluyor. Olumlamasını da tekrarlayabilirsiniz. Eğer içsel güveniniz, özgüven veya kendi değerinizle ilgili bir problem yaşıyorsanız kendimi olduğum gibi kabul ediyor muyum? Olumlaması ise ben yeterliyim, ben değerliyim, olduğum halimle tamamım. Evet sevgili ruh arkadaşlarım, gördüğünüz üzere kas testi bilinçaltına açılan çok güçlü bir kapıdır. Denemenizi tavsiye ederim. En çok kullandığım uygulamalardan bir tanesidir. Her zaman bana doğru cevabı verdiğinden eminim, şüphe duymuyorum. Bedenin sana cevap verir. Çünkü beden yalan söylemez. Bugün yaptığımız çalışmalarla hem fark ediyoruz hem de olumlamalarla yeni enerji kodlarını kalbimize yüklüyoruz. Şunu hatırlatmalıyım ki bu çalışmaları sadece bir kere yapmak yetmez. Ne kadar tekrar ederseniz bilinçaltı o kadar dönüşecektir. Özellikle sana hayır cevabı veren alanlarda yirmi bir gün boyunca her gün olumlamaları tekrarlamanızı önerebilirim. Kalbinizi elinize koyun, gözlerinizi kapatın ve o yeni kodun bedenine yayıldığınızı hissedin. Çünkü sen şifanın kendisisin. Sen dönüşümün merkezindesin. Ben sadece sana yol gösteriyorum. Şimdi derin bir nefes al ve bedenine teşekkür et. Çünkü o senin en güvenilir rehberin. Yüce Yaradan'a binlerce şükürle hepimize katkı olsun, sevgi ve şifa ile olsun. Görüşmek üzere.